Merhaba dostlar. Bu koronavirüs nedeniyle evde kaldığımız süreçlerde bugün size çok kolay tarif vereceğim. Çocuklarınız işte restoranların çoğu kapalı, e, dışarıya çıkamıyorsunuz. E, belki döner özlemi çekiyorsunuz. Evde çocuklarınıza evet tavuk döner yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok kolay. E, şimdi malzemelerinizi size göstereceğim. Arkadaşlar şimdi ben normalde iki parça e, iki parça e, tavuk e, buduyla yapabilirsiniz aslında dört kişilik aile, ama ben fazla yapacağım ki buzdolabında bulunsun diye. Şimdi e, iki yemek e, kaşığından biraz daha az tuzum var. İşte dört yemek kaşığı ev yoğurdum var. E, kekiğim var, pul biberim var ve biraz da e, karışık dal kekiği kullanacağım. Şimdi bugün yapacağım malzemede arkadaşlar altı tane göğüs budum var. Bu göğüs butlarını e, arkadaşlar e, tek tek ince ince doğrayacağız arkadaşlar. E, birkaç size örnek göstereceğim arkadaşlar. Ondan sonra ben e, tavuk butlarımı e, kesmeye devam edeceğim arkadaşlar. Evet. Bıçaklarınızı da elinizden geldiğince bileyleyin ve e, ince bıçak olmasına özen gösterin. Arkadaşlar çok kalın olmama şartıyla butlarınızı ince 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 ayıracağız arkadaşlar. Özellikle şu uçlarındaki e, yağlar da almadım ki e, lezzetli olsun diye arkadaşlar. İnce ince doğruyoruz arkadaşlar. Bu bütün butları tek tek hazırlayacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tavuklarımızı, butlarımızı ince ince kestik. İnce ince artık ayırdık. Şimdi bunları benim biraz ölçüm fazla olduğu için büyük leğende karıştırmalıyım. Yoksa karıştıramam arkadaşlar. Siz daha kolay olacaktır sizinkisi. Çünkü iki but işte dört kişilik aileye hemen hemen yeter arkadaşlar. Şimdi ben ölçümle belki çok yaptığım için belki bu ölçüm büyük ihtimal az az kalacak arkadaşlar. Mesela yağ da ekleyeceğim sonra. Çünkü ölçüm çok oldu. Yani zaten genelde e, hanımlar arkadaşlar bunu göz kararı yaparlar arkadaşlar. Onun için sizin göz ka- e, kararı zaten bunu tutturursunuz. Birini de tutturamazsanız ikincisini de tutturursunuz arkadaşlar. Ama çok lezzetli. Evde doğal, e, organik. Çocuklarınıza organik tavuk yapacaksınız. Dışarıda işte ne tavuk yaptığınızı bil, e, bilmiyoruz diyoruz arkadaşlar. Onun için burada en önemlisi çocuklarımıza arkadaşlar e, organik tavuk eti yedireceğiz arkadaşlar. En azından bildiğimiz tavuğu yedireceğiz. Şimdi bunları arkadaşlar e, karıştırıyorum. Buna şimdi aslında e, biraz da arkadaşlar e, domates de e, rendeleyip domates de dökebilirsiniz. Sizin lezzetinize kalmış. Salça da koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir buçuk yemek kaşığı da domates ve biber salçası karışımı salçamı döküyorum tat versin diye. Siz de ister e, salçalı yaparsınız, ister salçasız yaparsınız. O sizin e, ağız lezzetinize kalmış bir şey. Ama e, tat verecektir arkadaşlar. Çok güzel olacaktır. Yani bunu salçasız yapan da var, salçalı yapan da var arkadaşlar. Onun için bir de bu salçayla yoğuruyorum karışımımızı. İyice yoğurun ama.
Şimdi bunu arkadaşlar, bu iyice karıştırdığım yoğunluğumu şimdi bunu fırın kağıdıyla saracağım arkadaşlar. Bir saniye. Evet arkadaşlar, şimdi bu hazırladığım soslu tavuklarımızı kamera biraz gelelim. Kamera gelelim şöyle. Arkadaşlarımız görsünler diye. Bu hazırladığımız tavuklarımızı arkadaşlar güzel böyle fırın e, kağıdımızı arkadaşlar diziyoruz. Çünkü bir tek parça fırın kağıdım bunu almayacak arkadaşlar. Hem de güzel arkadaşlar iki tane şeyim olacak. Yani yedekte tavuk dönerimiz olacak. İstediğimiz zaman çocuklarımız alıp saracağız arkadaşlar. Şimdi bunu bu rulo şeklinde getiriyorum arkadaşlar. Bunu ama böyle iyice bütünleşecek şekilde e, kağıttan da çıkacak şekilde güzellikle sarın arkadaşlar. Rulo olacak şekilde iyice ayarlıyorum. Bu tarafı da ayarlıyorum arkadaşlar. Güzel. Çünkü iyice birleştireceksiniz. Rulo gibi olacak bu tavuk döner. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. İyice iyice bu tarafı da diğer tarafı da rulo olacak şekilde iyice bağlıyorum. Ters böyle sararsanız daha güzel olur. Evet arkadaşlar. Dostlar, evde çocuklarınıza tavuk döneriniz hazır olmaya başlıyor arkadaşlar. Şimdi bunu alıyorum. Bunu alıyorum. Dolabıma koyuyorum. Buzluğuma. üç saat dört saat dinlenirse arkadaşlar, şöyle buzluğumu ayarlayayım ben. Çünkü birkaç parça daha atacağım ben oraya. Arkadaşlar. Evet aynen. Şimdi e, tavuğumu koydum. Bu tavuğum güzel donacak arkadaşlar. Evet. Bunu üç dört saat bekletiyorsunuz.
Arkadaşlar, dostlar, bugün e, işte iki, dört, hemen hemen altı parça tavuk göğsünden şu kadar tavuk dönerimiz çıktı. Şimdi bunları dolaba e, koyacağız arkadaşlar. Hazırladığımın hepsini e, üç dört saat kalabilir. Kaldıktan sonra e, videomuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, size iki üç saat dedim ama tabi difrizde dolu olunca e, buzlanma sorunu e, saati uzayabiliyor. yedi sekiz saat oldu. Biraz daha kalabilirdi ama yine de e, devam edebiliriz işlemimize. Evet. Görüyorsunuz yaptığımız tavuk içimiz evet oldu. Şimdi bunu aldıktan sonra arkadaşlar küçük küçük evet doğruyoruz. Dönerlik ince ince güzel tutması için. Evet arkadaşlar. Evet. Güzel güzel ince, sanki böyle e, dışarıdan döner nasıl doğruyorlar ince bıçaklarla. Aynen öyle. İnce ince doğruyorum arkadaşlar. Şimdi göstermelik size yapacağım. Bir tavaya yağ koyabilir miyiz? Evet arkadaşlar. Şöyle denemelik sizlere deneyeceğim. Ve evde çok kolay. Ben bunu altı tane but parçasından yaptım. Ee, ama daha çok yaptım ki ana eşim hazır bulunsun, çocuklar canı döner şeklinde, hem de çalışan bayanlar için çok güzel. Hemen hazırlayıp hemen e, çocuğunuza yapabilirsiniz. Yani sürekli aynı şeyden uğraşmaktansa bir toptan hazırlayın arkadaşlar. Hemen ondan sonra e, rahatlıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle az, çok az, çünkü tavuğun da yağı var. Yağ attım arkadaşlar. Tavuklarımızı atıyoruz. Görüyorsunuz ne kadar ince doğradım. Görüyorsunuz arkadaşlar kıvamı nasıl ince oldu.
Arkadaşlar ee, şöyle küçük bir sumakla sumakladık arkadaşlar. Sumağımıza döktük. Ee, sumaklı soğanımızı yaptık arkadaşlar. Ee, şimdi servisimize sumağımızı da koyacağız. Evet, sumaklı bir, sadece ben ama mesela bu söğüşte sumağı çok limon kullanmam. Limon kullanman, kullanmadığınızda arkadaşlar daha da lezzetli olur. Ha, bu, bu servise eksik size bu videoyu yetiştirmek için çok hazırlık yapamadım. Yanınızda bir de pilavınız, pirinç, bulgur hangisini e, lezzetinize geliyorsa. Evet, e, tavuk dönerlerimiz pişmeye devam ediyor arkadaşlar. Bu böyle iyice kızaracak arkadaşlar. Hani döner tezgahında kızarır gibi. Tam böyle ne yanacak e, ne de böyle çizik alacak. A, görüyorsunuz ağır ağır e, pişmeye devam etti. E, en son e, piştiğinde videomuza devam ediyor olacağız arkadaşlar. Evet, e, kameraman yaklaş. Tavuğumuz artık kızardı. Kızardı. Çocuğum kameramanlık yapıyor. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. İstediğiniz kıvamda kızartabilirsiniz. Kokoreç gibi oldu tavuğum. Evinizde mutlaka deneyin. Görüyorsunuz. Biraz da yaklaş çocuğum. Çağan biraz da yaklaş.
Nasıl da pişiyor.
Gördünüz, dönerimiz sağlıklı, organik, evimizde dönerimizi yaptık arkadaşlar. Evet, kapatıyoruz ve servis tabağımıza geliyoruz. Biraz kamerayı kaldır çocuğum. Evet, kameraya bak. Görsün arkadaşlarım. Bak, görmüyor tabağı. Ha, kaldır bak.
Görüyor görüyor.
Kameraya bak sen. Evet, çocuğum da bu arada kamerayı kullanmayı öğretiyorum. Bak şöyle. Ha.
Tamam.
Ha. Evet. Servis tabağımıza tavuğumuzu alıyoruz arkadaşlar. Evet. Evet. Evet, tavuğumuz bu arkadaşlar. Evet. Kalan tavuğumuz. Serviste o. Evet arkadaşlar, tavuğumuzu yaptık. İster ekmek arası, ister serviste yanında pilavla e, yiyebilirsiniz. Afiyetler olsun. Evde çok kolay. Dedim bunu iki butla bile dört kişilik e, tavuk döneriniz çok güzel çıkabilir. Sosluyoruz. Buzdolabına kaldırıyoruz. E, difrizimizde bekletiyoruz. sekiz saat, dokuz saat, yedi sekiz saat yeter gibi. Ondan sonra çok az tavaya yağlayarak tavayı e, sıvı yağlı, evet.
Sıvı yağ.
Zeytinyağı, her türlü tereyağı da kullanabilirsiniz. Her türlü yağla kızartıp ve organik e, tavuk dönerimizi yiyoruz arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. E, bir sonraki videoda inşallah belki yine bir yemek paylaşabilirim evde kal sürecinde. Arkadaşlar size çok güzel yemekler paylaşmaya devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen deneyin.
İyi akşamlar.